Kemal Baysak.
Eğitimi Geliştirme Vakfı'nı kurduk. Kısa adı SEDEF. Bu vakfımızla Sarajevo'da İngilizce eğitim yapan bir üniversite kurduk. 4 yıldan beri bu üniversitemiz faaliyetini sürdürmektedir. Yeni aldığımız 72 bin metrekarelik bir alanda üniversite kampüsümüzün inşaatı Türk hayırseverlerinin yardım ve desteğiyle sürdürülmektedir.
1878 yılında Bosna Hersek'ten Karşıyaka'ya göç eden bir ailenin oğlu olarak 31 Ocak 1933 tarihinde Karşıyaka'da hayata gözlerini açan Ahmet Kemal Baysak, Mithat Paşa Erkek Sanat Enstitüsü'nün Metal İşleri bölümünden mezun oldu. Enstitüden sınıf arkadaşı Cemal Tercan, kardeşleri Salih ve Şükrü Baysak'la birlikte 1 Temmuz 1954 tarihinde bugünkü Terbay Şirketler Grubu'nun temelini attı. Politik yaşamı gençlik yıllarında Demokrat Parti üyeliğiyle başladı. 1974-1980 yılları arasında 4 dönem Adalet Partisi Karşıyaka İlçe Başkanlığı görevlerinde bulundu. 27 Mart 1994 seçimlerinde Doğru Yol Partisi adayı olarak katıldığı seçimlerde Karşıyaka Belediye Başkanlığı'na seçildi. Bu görevi 18 Nisan 1999 tarihine kadar sürdürdü.
Bizim büyük dedelerimiz, dedelerimiz azınlık olarak gelmediler. İmparatorluk topraklarında Hasan'ın, Mehmet'in, Hüseyin'in, Recep'in yaşadığı topraklara geldiler. Dolayısıyla Avrupa Birliği'nin hazırladığı bu ilerleme raporunda bizlerden azınlık olarak bahsedilmesi bizleri yaralamıştır. Biz Türk milletinin asli evlatlarıyız ve devletimize, milletimize bağlıyız.
Birçok mesleki ve sosyal kuruluşta görev aldı. 2002 yılında Bosna Hersek Devleti'nin aldığı bir kararla dünyada ilk ve tek olarak kendisine Fahri Konsolosluk unvanı verildi. 8 Ocak 2021'de Covid-19 hastalığı nedeniyle 88 yaşında hayata veda etti.